Efendim fenomenler birbirine düştü.
Hayır ya.
Hayır gider misin Sera ya? Ne yaptığının farkında mısın şu an?
Hayır yapma.
Hayır, ne yaptığının farkında mısın?
Bir şey olmaz ki.
Ay bana sormadan neden böyle bir şey yapıyorsun?
Bir şey olmaz. Yeşim A, Yeşo A.
Ekrem Kuru.
Ya da Yeşdul, Yeş fırık, Yeş. Onun için değerli ama benim için bir düşüneyim. Allah hiç umurumda değil. Arkadaşlar bana yardım etmek istedi de.
Çok da hızlıymış.
Çok da hızlıymış.
<laughs>
Şimdi biraz kızacaksın ama abi biraz göbek atalım ya.
Göbek atalım ya.
Nasıl dönüyor lan bu? İyi ki doğdun Yeşim. Ya.
Hayır oğlum, benim kaputum çıkık, önden kalkar görürsün sonra.
Diyeceğim, Sera arabanın içini görmedi değil mi Yeşim?
Ya.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Söylemesen aşkım, biz gittikten sonra görseydi.
Arabanın içini benim anahtarım olmadan nasıl açtınız lan?
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Hey yo, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sera. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün çok iyiyim. Bugün arkadaşlar Yeşim'in arabası burada ve Yeşim'in arabasını kaplayacağım. Ama fotoğraflarla ya da popitlerle değil. Bugün daha farklı bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Bu video için neler getirdim hadi size gösterelim. Bu video için <laughs> gerekli olan şeylerimiz arkadaşlar streç film. Bu kadar büyüklükte streç filmleri bulmak için saatlerimi verdim.
Ne yapayım?
Ve sonunda bu video başlasın. Arkadaşlar bu arada Barış'tan öğrendim Yeşim'in evde olduğunu. Zaten dün Yeşim'le de buluşmuştuk. Bugün evde olacağını biliyordum çünkü yarın da buluşacağız. Ama bu arabanın hali ne aşkım? Araban pis. Ne diyeceğiz? Araban çok pis olduğu için seni cezalandırdım diyeceğiz tabii ki.
Beyin bedava.
Ben de bahaneler, ne bahanesi ya? Yaptığım şeylere kılıf uydurmalar bitmez. Nasıl yapacağız peki? Tutacak mı bu bunu? Ben tek başıma nasıl yapacağım bu arabayı kaplayacağım? Ya umarım orayı tutarsın. Tamamıyla kaplayacağım arabanı. Var ya Yeşim, mahvettim seni. <gasps> Olmadı. Kameraman, kameraman bana yardım eder misin? Arkadaşlar hey yo. Zor işleri yine başkalarına <laughs> bıraktım. Aşkım sen şu ilk kısmını yap, en zor olan kısmını. Ben eğlenceli kısmını yapacağım da.
Yok.
Bir de arkadaşlar arabayı streçle kapladıktan sonra birkaç detay daha getirdim. Arabanın üzerine sprey boyayla yazılar yazacağım. Yeşo, Yeştullah, Yeşim A, Yeşo A.
Ekrem Kuru.
Ya da Yeşdul, Yeş fırık, Yeş. Bilmiyorum, bir şeyler yapacağız biz. Şu arabayı bir mahvedip geliyoruz da. Ya var ya, YouTuber olmak da aşırı eğlenceli değil mi? Burayı kapatalım bence ya da kapamayalım. Ya da kapamayalım. Niye kapıyoruz ki?
Kırılsın boş ver.
Ay çok eğlenceli gerçekten. Bu arada Yeşim'e daha önce böyle şeyler yapılmadığı için ne diyeceğini hiç bilmiyorum. Nasıl tepki verecek acaba? Bu arada arkadaşlar Yeşim'in de yeni ve ilk arabası yani. Onun için değerli ama benim için bir düşüneyim.
Allah hiç umurumda değil.
Yavaş.
Pardon da seni niye bu kadar ilgilendiriyor?
Ben de sarabilir miyim?
İstersen yardım edebilirsin. Arkadaşlar bana yardım etmek istedi de.
Çok da hızlıymış.
Çok da hızlıymış ve yaşasın. Bütün büyük işleri başkaları yaparken ben bu videoda sadece eğleneceğim.
<laughs> Bugünü beklemiş ya.
Ay gerçekten bir şey söyleyeceğim. Nasıl yapacağım diye düşünüyordum.
Eski kargoculardan kim kaldı?
<laughs> Bir sen bir ben.
Arkadaşlar bugün çok şanslı değil miyim? Gerçekten işin bütün zorluklarını başkaları yapıyor. Ben sadece işim geldiğinde eğleneceğim. Biraz da streç filmle ben çevirmiş olacağım ama şimdi hızlıdan yapmam gerekiyor. Düşünsene polis falan geliyormuş.
Aşk.
Derdimi anlatamam.
Sen
Arkadaşımın arabasına canım sıkıldığı için bunları yapıyorum diyemem. Burayı nasıl kaplayabilirim bilmiyorum.
2,000 years later.
Arkadaşlar araba bitmek üzere, sadece üst kısmı kaldı ve Yeşim geldiğinde onu öyle bir kışkırtacağım ki delirecek. Sadece şu üst kısmı kaldı. Oraları da biraz zor açıkçası. Ve parmaklarımın şuraları arkadaşlar çok kızardı. Çünkü sürekli strecin şu karton kısmı elimizin içinde döndüre döndüre. Boş yapayım mı?
üstü yapmamıza gerek yok ki.
O zaman yapmayayım, şöyle yapayım.
Aynen, yana bağlı onu.
Yoruldum, arabanın etrafında dön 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 dön. Ellerimin haline bakar mısınız?
Sen yoruldun ama Yeşim ağlayacak.
Yeşim'cim biraz kızacaksın ama abi biraz göbek atalım ya.
Göbek atalım ya.
YouTube ya, biraz kışkırtma ya. Sen de bana yaparsın, ödeşiriz. Seni çok seviyorum, buradan söyleyeyim. Sen geldiğinde de biraz üstüne geleceğim. Şimdiden o kısım için üzgünüm ama o kısımda çok eğleneceğiz izlerken. Arkadaşlar şimdi böyle bir boya vardı arabamda. Dedim ki neden Yeştullah falan yazmıyorum? Yeşo. TikTok'ta kaç takipçisi vardı onu da yazayım. Kaç milyon? 18 milyon muydu? Yok, onu yazarsam belki mutlu olur. Ama biz bugün onu biraz sinirlendirmek istiyoruz. Geldiği anda da bunu patlatacağım ve kutlamalar başlasın. Nanik, nanik yeşo. Yeşo, yeşo, yeşo. Nanik yeşo. Ya ama yetmedi arkadaşlar. Buraya da biraz bir şeyler falan yazalım. Ne yazalım? Benim YouTube abonem şu an kaçtı? 730 bin. Tam da şu anda videoyu durdurup kanalıma like atarken ben de arkadaşlar abone sayımızı buraya yazayım.
1 milyon yaz.
1 milyon mu?
1 milyon olacağız ya.
7 yazdım o zaman. 7 milyon.
7 milyon yaz.
O zaman TikTok takipçim.
<laughs> Ya da 7 mal.
Sensin mal. Şimdi Yeşim'i arıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsun aşkım, neredesin?
İyi evdeydim, hazırlanıyorum, çıkacağım şimdi.
Nereye çıkacaksın?
Barış'ın yanına geçeceğim.
Ne zaman, kaç dakikaya?
Kanka bir 10-15 dakikaya çıkarım. Ne oldu ki?
Tamam kanka, ben sizin oradan geçiyordum da sizin evin önündeyim. Bir uğradım da 5 dakika.
Ha, ineyim şimdi.
Ha, 5 dakika gel.
Tamam iniyorum şimdi.
Ha tamam, hadi gel.
3-4 dakika bekle aşkım.
Tamam.
Makyajımı bitireyim geliyorum.
Tamam tamam, geliyorum. Geliyor mu? Ben niye geliyorum diyorum ya.
<laughs>
Kafam karıştı arkadaşlar. Yalan söyleyemiyorum zaten. Yeşim mi?
Dur beni görmesin. Ya da görsün.
Yeşim mi?
Evet o.
Gel gel.
Ne? Ne oldu? Gelmekten vazgeçti. <laughs> Ne oldu ki ne? Sinirli geliyor arkadaşlar. Yeşim'e hiç şaka yapmadım. Şaka ölçüsü nedir? Neye kızar kızmaz bilmiyorum.
Seni dövüyormuş.
Ben nereden güç aldım?
Kanka ne yaptınız?
Bir şey yapmadık be. Seninki değil ki bu, komşunun. Ya bir komşuya yapmış olsaydım. Nasıl dönüyor lan bu? İyi ki doğdun Yeşim. Kanka o kadar da kötü olmadı ya.
Kız bir yere. <laughs>
Kıyamam ya. Yeşim öyle yapma, üzülüyorum. Ya nasıl patlıyor bu ya?
Niye böyle bir şey yaptınız Sera?
Kanka pisti arabam.
Ne pisti?
Bak pisti, ben de temizledim.
Abi ne pisti ya? Pis olabilir. Bunu yapman gerektirmiyor yani.
Kanka temizledim. Ya dur, şu eğleneceksin. Şimdi mutlu olacaksın, dur.
Ben senin annenle.
Şimdi mutlu olacak. Bak Yeşim kaç, 18 milyon. Nasıl olmuş?
Bu arabaya zarar verir mi?
Kanka versen olacak ya. Kanka yapma, dur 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 yapma ya.
Ya Sera, ya Sera gider misin Sera ya?
Hayır ya.
Ne yaptığının farkında mısın şu an?
Hayır yapma.
Hayır, ne yaptığının farkında mısın?
Kanka bir şey olmaz ki. Bir şey olmaz.
Yırt şunu. İstemiyorum ya. Hayır, bana sormadan neden böyle bir şey yapıyorsun?
Bir şey olmaz. Eğlenirsin diye, mutlu olursun diye.
Ay ben bunu neden eğleneyim buna ya?
Bak şimdi senin araban.
Haberim yok, bir şeyim yok. Neden böyle bir şey yaparsın?
Bak araban pislenmiş bak. Pislik var ya, ben de pislenmesin diye kapladım işte.
Sera çıkartır mısın şunu?
Kapladım işte, ne olacak?
Sera çıkartır mısın şunu? Bak hiç sevmediğim şeyler, yemin ederim.
O zaman küserim. <laughs> O zaman da küserim.
Abi küsecek biri varsa benim yani. Ay çıkartır mısın şunu şu an?
Tamam çıkartırız kanka, gel ya.
Hayır şu an hala dalgasını alıyorsun.
Hayır dalga geçmiyorum ama çıkartacağız, bir şey olmaz. Eğlenmek için her şey.
Gel ben sana taktik vereyim.
Çıkartır mısın şunu Sera?
Bak buraya da 7 milyon yazdım. Bir an önce YouTube'da 7 milyon olman için.
Abi bak kışkırtma yapılmasından nefret ediyorum bak.
Abi bunu bana söylemedin. Kanka ellerim nasıl oldu senin arabanı kaplayacağım diye. Niye bana kızıyorsun? <laughs> Vuracağım. Şaka.
Ben senin arabanın ağzına sıçmaz mıyım yemin ederim.
Arkandayım.
Hayır şu an, hayır seninle şu an konuşmuyorum. Şunu çıkartır mısın?
Ama seni seviyorum.
Bu ne abi, ne yaptın Allah? Bunu nasıl yaptınız ya?
Kanka zor yaptık ama yani. Emek emek.
Ya yemin ederim bak işim var, işim olmasa yine bir şey diyeceğim de o.
Ya benim arabayla git.
Kanka ne yaptınız kurban olayım ya.
Kanka bak biz bir şey yapmadık da sen çıkartırken arabaya zarar verirsen ondan ben sorumlu değilim.
Abi. Hayır abi sen sorumlusun, çıkar.
Nasıl ben sorumluyum? Çıkartırken tırnaklarınla kazıyorsun arabayı.
Abi önemli olan araba değil, bana sormadan benim eşyama izinsiz bir şey yapman ya.
Sana sorsam nasıl kışkırtma olacak bu?
Ay bana ne, kurgu murgu yap, bir şey yap ya.
Sen bana kurgu teklif mi ediyorsun? Sen <laughs>
Hayır Sera kurgu falan yap abi, anladın mı?
bir YouTuber'a kurgu mu teklif ediyorsun?
Evet onu teklif ediyorum. <laughs> Ağlayacağım şimdi sinirimden ya.
YouTuber kurgu yapamam.
İşim gücüm var, arabayı. Ben bu arabayı nasıl...
Ya benim arabamla git aşkım, al git.
Kanka her şey Barış'ın planıydı. Barış da şurada arabanın orada. Barış gel.
Nerede?
<laughs> Kandırdım.
Barış yok ama her şey Barış'ın planı olabilir. Sen yine de bize kızma çok. Her şey eğlenmek için.
Ağlayacağım şu an, sinirim bozuldu.
Bir şey olmaz. Benim arabama da yaptılar. Değeri 100.000 düştü. Senin
Seninkinin hadi 150 bin düşecek. Ne olacak ki?
şaka. Düşmez.
Hayır şunu beraber yırtabilir miyiz? Şu an ben sizi çekeceğim, siz de bunu yapacaksınız.
<laughs> Ben ilgilendirmez.
Yırtacaksınız. Abi yırtacaksınız.
Ben yapmadım.
Sana taktik vereyim mi?
Abi yırtacaksın.
Ben yapmadım. Bir tane şey bak.
Abi hala konuşuyor. Şunu yapar Yaparım.
Ben yapmadım. Bir tane abi geçiyordu motorcu. Geldi o yaptı hepsini.
Hayır sinirim bozuldu ya.
Kayıtta izlersin. O yaptı.
Kanka bak ya neden böyle bir şey kalkışırsın ki?
Kurye abi. Ya eğlen diye gittim konfeti bile aldım be.
Ne eğleneyim? Ne eğleneyim ben bunun neyine eğleneyim? İşim gücüm var şu an araba yaptığı şeye bak.
Tamam gel.
Hayır şu an sarılma bana.
Tamam barış.
Hayır şu an hala sinirliyim.
Tamam.
Ya Adem.
Aşkım abartma sen de, kız sinirli ağzını çekiyor hala.
Ama yakından nasıl sinirli olduğuna bakıyorum. <laughs> Şaka şaka. Taktik vereyim mi sana?
Tamam
Aşağıdan yukarı kaldır, etek gibi hepsi çökecek.
ben
İzle.
Hayır oğlum benim kaputum çıkık.
güzel ya.
Önden kalkar görürsün sonra.
<laughs> Kalkmaz kalkmaz.
Tamam ben.
Abi niye böyle bir şey yaptınız ya?
Tamam kanka ben bunu 5 dakikaya toparlayacağım ya.
Eşit eşit yap.
Ay 5 dakika değil şu an toparlanın.
Ve arabaya da zarar veren bir şey değil.
Ya sen niye toparlıyorsun? Biz gidelim hadi. Bu ne yapıyorsa yapsın bize ne?
Arabaya zarar veren bir şey de değil. Sen yapma dur ben çıkartacağım. Üzülme. Ben seni bırakırım gideceğin yere.
Hadi sarılın.
Olur mu?
Gideceğimiz yer 10 dakika, 1 saatte bırakırız şöyle yavaş yavaş.
<laughs> Ya iyi kötü araba sürdüğümü söylüyor burada.
<laughs>
Hayır.
Sapanca'ya gittik, 1 saatlik yolu 4 saatte gittik. <laughs>
Çünkü sis vardı, yollar böyle kapandı. Ben nasıl gideyim arkadaşlar ya?
Ay ben şu an sinirim bozuldu yemin ederim.
Bir şey olmaz aşkım be. Gerçekten.
Tamam hadi çıkartın şunu.
Ben bunu çıkartacağım.
Daha bir şey diyeceğim. Sera arabanın içini görmedi değil mi Yeşim?
Ya
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
söylemesene aşkım, biz gittikten sonra görseydi.
Arabanın içini benim anahtarım olmadan nasıl açtınız lan?
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Barış'a da yok.
Belki kopyalamıştır.
<laughs> Ay git şu an beni yalanlamayın.
<laughs> Nasıl inandı?
İnanıyordum da anahtar bende.
Şakaydı. Aşkım bu arada arabaya hiçbir şekilde dıştan zarar gelmiyor birincisi.
İnşallah gelmiyordur değil mi?
Bu sıktığım şey de saç beyazları kapatma spreyi.
<laughs> Hayır abi.
Bu zaten de geri dönüştürebilir karton.
Hayır, hayır.
Bu yenilebilir streç.
<laughs> Pastaymış değil mi?
<laughs>
Arabada gerçek değil.
Hayır
Aslında bu pasta mı araba mıdan geldi. Yani bu senin araban değil, bu pasta aslında.
Hayır işim gücüm var.
Şuradan.
Normalde bunun zarar vermeyeceğini ben de biliyorum. Ama bak sinirim hopluyor yani. Kanka ben bir şeyime benden habersiz bir şey yapılmasından nefret ederim.
Evet.
Şöyle mi kanka?
Nefret ederim.
Ama bu sefer seni kışkırtamazdım.
Nefret ederim. <laughs> Tamam.
Bu sefer video güldürmezdi. Bak şimdi izlerken çok güleceksin.
Ben senin için YouTube'a başlıyorum, ağzına sıçayım.
Gel intikam
Eyvah.
<laughs>
al benden. Arkadaşlar bu arada Yeşim bu kadar sinir ettik. Onun kanalına da abone olun.
Hayır abi ne yapacağım biliyor musun? Çekici çağırıp arabasını çektireceğim. Daha güzel bir şey.
Bence kanka çektirme.
Bulamayacak.
Yukarı kaldırtır.
<laughs> Vinçle yukarı kaldı kanka şu.
Kanka dur dur ilk boyaları çıkaralım dur.
Kızlar siz şu an çıkartmaya mı çalışıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz?
Hayır çıkarmaya çalışıyorum.
Alttan yapsanıza.
Aşkım sen yardım et de birlikte yapalım.
Abi plakayı söküp.
Tamam Yeşim gel bizi çek. He? Aferin be, etek gibi çıkarttınız maşallah.
Ama şuralara dikkat edin.
Lan kaputu kalkmış.
Nerede?
Bak.
Ya ya abi nasıl ya?
<laughs> Of of.
Abi ben kışkırtmayı bırakalı bizim bir yıl oldu ve Barış'la neredeyse bu yüzden hep kavga ediyorduk. Nefret ediyorum.
Kanka.
Hani bak ağlayan bir insanım ve ağlayasım vardı şu an.
Kanka. İyi de bir şey söyleyeceğim.
Sırf senin yüzünden ağlayamadım.
Bırakmasaydın kışkırtmayı bana ne? Ben mi dedim bırak diye? Zaten
Sen mi yaptın?
Neyi?
<laughs> Şu akıyor.
<laughs>
Çıkar şunu abi. Çıkar abi.
aşkım arabanın kulaklarına dikkat et. Şu kulaklara bir şey olmasın, pahalı.
Oha.
Ceza olarak şimdi bu arabayı da yıkarsınız. Siz dün gece çamur yağmış.
Oo. Bir şey diyeyim mi? Çok kolay çıktı, ben bu kadar tahmin etmiyordum.
Hayır abi. Bu arabaya bir güzel bir de fırçaya atacaksınız, yıkayacaksınız.
3 saniyede çıktı. Bunun için mi kalbimizi kırdın?
Hayır.
He? Biz gidelim hadi.
Hadi gidin. Kamera da bende.
Şey, hafıza kartını alabilir miyim?
Abi o kadar sinirlendim ki yemin ederim şu an.
Neyi? <laughs> Hafıza kartını istiyor bir de.
Hayır hayır. <laughs> Şu an çok sinirlendim. Abi sizin araba nerede? Nerede araba?
Yok.
Yok bizimki.
Arabayı nereye koydunuz?
Yok.
Uzakta.
Bak bir zarar gelmemiş arabana.
Hala karışık duygular içinde. Bir gülüyor bir böyle duruyor.
Aynı şekilde senin de saçına <laughs> diyorum.
<laughs> Hayır hayır hayır, lütfen yapma. Arkadaşlar Yeşim'in çok üzerine gittik. Onu birazcık kışkırttık. O zaman ne yapıyorsunuz? Yeşim'in kanalı başlıkta açıklamada bir yerlerde var. Gidip abone oluyorsunuz. Gönlünü almış oluyorsunuz. Ben bir şey yapmamış oluyorum. Çünkü ben sizi güldürmek için, eğlendirmek için her şey yaptığım için Yeşim'in gönlünü <laughs> alma işini size bırakıyorum. Çünkü çok sinirli. Ben bakmıyorum daha o tarafa.
Sarılın hadi sarılın.
Onlar benim gönlümü nasıl alacaklar?
Hadi sarılın.
<laughs> Senin almak.
Hadi sarıl.
Abone olsunlar.
Hadi 3, 2, 1.
Güzel sarılsana.
<laughs>
Sevsene beni. Sevsene beni.
Tamam gel hadi arabaya bir şey olmadı sarılayım bari.
Tamam. Kanka şu bina niye öyle lan?
O binaya yapan usta inşallah olur.
Ne yapıyorsunuz ya? Ben burada çekiyorum hala bunlar muhabbet ediyor ya.
Harbiden lan ne güzel. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür etmiyorum. <laughs> Buraya kadar da her şey artık.
Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar.
<laughs>
Yeşim YouTube'a dönersen bana bir kışkırtma yaparsan ödeşiriz.
Tamam yaparım. Çünkü bile bile bana kışkırtma yap diyor.
İşbirliği yapmayın.
Ben öyle bir kışkırtma yaparım ki
Bir daha istemez.
Ama siz psikolojik yapıyorsunuz. Kötü yapıyorsunuz kanka.
kırmızı dolar yer öyle derece yani.
<laughs> Sarı da değil, kırmızı dolar direkt.
<laughs> Anladım işte böyle arkadaşlar. Neyse kimse de zarar yok o zaman.
Arabada bir zarar yok arkadaşlar.
<laughs> Hayır kanka konu araba değil dediğim gibi. <laughs>
İşinin olması.
Konu araba değil yani.
Hayır işim var, dışarı çıkacağım. Bir de benim eşyama biri bir şey yapınca ben sinirim oluyor bana haber vermeden, anladın mı?
Kanka bana da yaptılar aynısını biliyorum. Evet ama bir şey olmaz. Azıcık ağladım ama.
Neyse tamam.
<laughs> Yok lan şey su akıyor gözümden.
Ağladın mı harbiden?
Ya bir de manipüle ediyor. Ağladım diyor. Kız
Boyu da
Üzüldüm.
suçlu.
minicik, şunun boya
Az
Biraz beni
bak.
kaldı Yeşim kendini suçlu hissedecek.
Şunun boya bak minicik.
Harbiden.
Biraz da beni diyor.
<laughs> Aramızda bir kafa var yemin ederim.
Yeşim ama sosyal medyada daha kısa duruyor.
Bir şey diyeyim mi? Bana korktum bir an, sinirli sinirli geliyor.
Harbiden. <laughs> Şey akımını yapacak.
Bak boyu da uzun falan böyle. Gel.
Round one.
<laughs>
Atıyor sonra.
Ya hadi yeter gidin abi kapat.
Tamam.
Çek.
Umarım video izlerken keyif almışsınızdır.
Bin kere de daha.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın.
Harbi.
Görüşürüz. Ya yapmayacağım, yapmayacağım.
Allah'ım. Allah'ım kavga.
Dur, dur, yapma, bir daha yapmayacağım.
Yapma kanka. Yapma kanka. Kanka dur ne olur yapma. Aa bana da vuruyor.
Bir daha yapmayacağım.
Aa Yeşim bizi gasp ediyor.
Bir daha yapmam.
Allah'ım çok tehlikeli oldu.
Bir daha